Elistat projesi, yaşlı yetişkinlerin duygularını keşfetmelerine, özgüvenlerini geliştirmelerine, stresi azaltmalarına, kaygı ve depresyonun üstesinden gelmelerine ve fiziksel bir hastalık veya engellilikle başa çıkmalarına yardımcı olmak için etkili bir yöntem olarak sanat terapisine odaklanmaktadır. Proje, zihinsel iyilik halinizi sağlamak için sanat terapisi tekniklerinin uygulanmasını kolaylaştırmayı amaçlamaktadır. Sanat terapisi, temel olarak çizim ve boyama, diğer görsel sanatlar, dans ve hareketler, müzik ve drama gibi farklı sanat teknikleri aracılığıyla kendinizi ifade etmenizi sağlar. Amaç, yaratıcı süreci kullanarak kendinizi ifade etme biçiminizi keşfetmenize yardımcı olmak ve bunu yaparken kişisel içgörü kazanmak ve yeni başa çıkma becerileri geliştirmek için yeni yollar bulmaktır.
Bir sanat terapisi seansı farklı şekillerde uygulanabilir. Gruplar halinde, çiftler halinde, aileyle, bireysel olarak ve tüm bir toplulukla. Sanat terapisinde üç ana unsur vardır. Sanatçı veya sanat üreticisi, sanat eseri ve sanat terapisti. Sanat atölyesine hoş geldiniz. Bu an sizin için. Macera daha yeni başlıyor. Lütfen şunu aklınızda bulundurun. bir. Sanat terapisine katılmak için sanatsal yeteneğe veya özel bir yeteneğe sahip olmanız gerekmez. iki. Sanat terapisi bir sanat dersi değildir. Daha çok içsel deneyiminize odaklanmanıza izin vermekle ilgilidir. Bugün bir manzara resmi yapacaksınız. Neye ihtiyacınız var? Bir sulu boya, sulu boya kağıdı, fırçalar ve su dolu bir bardak. Ve güzel bir manzara. Deniz veya dağlar, bir kır manzarası veya çiçekli bir çim gibi en sevdiğiniz manzarayı çizebilir ve boyayabilirsiniz. Rahatlayın, gözlerinizi kapatın, nefes almaya başlayın. Zihninizle seyahat edin. Hoş yerler ve manzaralar, kokular, sesler. Size olumlu duygular verebilecek ve kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak her şeyi hayal edin. Yaratıcılığınızı açığa çıkarın. Başlayalım. Şimdi fikrinizi çizme zamanı. Şimdi su renklerinin gücünü keşfedin. Çizgiler veya daireler yaratın. Bu renklerin bir dansıdır.
Kendi manzaranızı çizmek istemiyorsanız, hazır bir çizim seçebilir ve onu boyayabilirsiniz. Farklı çizimler kullanarak istediğiniz kadar manzara boyayabilirsiniz. Favorilerinizi seçin. Sonunda resimlerinizi bir, sonunda resimlerinizi bir anı kitabında birleştirebilirsiniz. Artık sanat ürününüz hazır. Ürettiğiniz çıktıların anlamını yorumlamaya çalışmanıza gerek yok. Ancak bu deneyimi nasıl yaşadığınızı yansıtmanın zamanı geldi. Geçmişinizde manzaranızla eşleşebilecek herhangi bir anı var mı? Hangi duyguları hissettiniz? Resim yaparken nasıl hissediyordunuz? Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Artık manzaranıza bir isim verebilirsiniz. Bu sanat terapisi atölyesini tamamladınız. Hoşunuza gitti mi? Sizi iyi hissettirdi mi? Cevabınız evetse, farklı manzaralar hayal ederek, farklı renkler ve teknikler kullanarak aktiviteyi istediğiniz kadar tekrarlayabilirsiniz. Aynı zamanda sizi çevreleyen manzaranın tadını çıkarabilirsiniz.